Arkadaşlar hepinize merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sprunki oynayalım. Bu oyunu biliyorsunuz, bir siyah şapkayı yapınca korku şey yapıyor. Bilmeyenler de vardır. Gelin bakayım. Var kedi var. Ben çık. Neyse. Oyuna biraz zor giriliyor. Şuradan tam ekran nereden yapacağım? Bu mu? Aa, like at şuna. Şu adamın videosuna. Like atacağım. Arkadaşlar bu oyunu oynarken de korkuyorsanız bu videoyu izlemeyin. Yani. Arkadaşlar bugün 10 dakikalığına oğlum çıkmış yazı geliyor sürekli. Neyse. Bu bilgisayar biraz yavaş ama. Neyse durayım burada. Bir dakika oldu hala oyunu. İlerletebilirsiniz videoyu. Bilmeyen arkadaşım varsa videoya tıklayıp kırmızı şeyi yönlendireceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra olmuş olur. Siz sıkılırsanız arkanıza bakın. Arkanıza bakın. Ondan sonra olmuş mu diye bakın. Yani. Oyun videolarının şeyi çıkıyor. Dur lan. Çekilsenize. Arkadaşlar kamerayı biraz çektim. Arkadaşlar burada da sprunki şeyleri yaptım. Bir de ben böyle şey yaptım işte, altını da göstereyim. Altı da böyle. Bilerek bunları koyayım. Burada da böyle var bir tane ağaç var. Şöyle koy. Oldu artık bence. Olacak. Şimdi şurada tamam. Oyun reklamlarına çok sinir oluyorum. Altta çıkıyor bir anda tam ekrana giriyor. Arkadaşlar ben gidip geliyorum. Çünkü sıkıldım. Tablet düşmesin de. Sandalyeyi koyayım. Ben gidiyorum. Tekrar bakabilir miyim be? Aa yüklenmiş lan. Aha arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyenler varsa göstereyim, şarkı yapıyoruz. Nasıl alacağım lan? Oğlum alamıyorum. Ha.
Lan ne oluyor? Çok sesli oyun. Neyse şunu. Bu ne lan? Oo! Kaiser abiye selamlar olsun. Kaiser abi atacağım beni. Bit. Kime atsam? Yorumlara yazın kaçıncı bölüme geçeyim diye. Birinci bölüme geç diyen abi adam olursa geçerim. Ben yanlışlıkla attım. Tabletten bakıp oynayacağım. Lan. Ve şöyle oynayayım. Tamam. Birazdan siyah şapkayı koyacağım. Korkunçlaşacak her şey. Bu sefer bir tane şarkı yapacağım. Arkadaşlar bu karakter Gray ismi. Hangi karaktere aşık? Bu. Bu. Havlıyor mu lan o? Güneş bak. Lan güneş. Heh. Nasıl şarkı oluştu? Aman. Neyse. Bunu da biliyorsunuzdur. Lan elimde kaldı. Oğlum üstte de taşıyabiliyorum. Şuraya bak. Oğlum koy şunu. Nasıl koyacağım lan? Tekrardan giysem. Dur bir şeyler deniyorum işte. Dur bakayım tuşa basacağım. Tablet duruyor ya. Olabilir. Ha tablet duruyor ondan. Ve siyah şapkayı da takıyoruz. Bunu hiç denememiştim. 1, 2, 3. Ne oldu lan? Anladım. Bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu karakter salağa benziyor. Bak şunun tipe bak. Sadece bakıyor. Üçüncü bölüme de geçeceğiz şimdiden. Lan 5 dakika. Şuna. Sesli bir şarkı yapayım mı? Ha, bu sesli bu. Ön sesli. Sen? Bu da sesli zaten. O zaten sesli. Bu çok bağırıyor. Bunu da koyayım. Ben sıkıyorum. Lan oğlum sesi kısın. Çok açık sesinizi kısın. Bir tane kısma da bağırıyor. Zaten ses. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oyun bozuldu. Ya reklam da çıkıyor bak öyle. Bunlar acaba gece üstü bir şey olur mu bak? Ya da şu bir anda. Bakın göstereyim size, bir şey göstereceğim. Bir gidin siz hepiniz. Bak şu ağacı denersem. Dur, dur lan. Bir siz durun şurada. Görüyorsunuz değil mi? Ortaya attım. Bakın. Bu ne? Bu ne? Ne alaka lan? Arkasını da göstereyim bize şunun. Arkası böyle, böyle güzel değil mi bu? Bir sıkıntı şey yapmaya çalıştım. Bir saat uğraştım onun için. Neyse. Başta şimdi 3. Bölüme yazacağım. Nasıl ücretsiz? Orijinal değil bak. Tekrar yazayım be. Sprunki oyna. Oyna yazmayacağım. 3. 3 yaptım lan. Oha, oynamaya çalış. Bak 3. bölüm böyle işte bak. Şuraya basayım. Şöyle koyayım böyle daha mı rahat? Böyle koyayım o zaman bari. Aa böyle daha iyi lan. Ben bas. Ya oğlum bunu mu bekleyeceğim? Neyse aç. Aa tam ekran var. Lan tam ekran var. Tamam tam ekran yapacağım da. Nasıl? Yükleniyor. Bakmayacaksanız da yine benim dediğimi yapın. Ya da böyle mi yapsam? Böyle sinir bozucu oluyor. Böyle yapın. Doluyor yavaştan görüyorsunuz. Benim kamera biraz gidik de ben tabletten çekiyorum şu an videoyu. Yeni tablet aldığımda söyleyeyim. Bir anda yüz gibi bir şey gördüm bak. Gözü lan benim gölgemmiş lan o. Neyse. Doluyor zaten şu kadar geldi şu kadar.
Şuraya koyayım. Oğlum neden basıyor lan buraya? O zaman şuralara bir yere basmıyor. Bassam ne olur? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Çok hızlı hareket etti. <laughs> Arkadaşlar bir anda bir şey fırlarsa vallahi ben altıma sıçarım. Kaiser bir kere 10. bölüme kadar gitmişti yani. Ben de 10'a kadar gideceğim. Lan düşüyordum lan. Bayağı korkunçlar gelecek. Işığı açsam mı? Işığı açsam iyi mi gözüküyor? Dur bakayım. İyi gözüküyor mu arkadaşlar? Benim kameram mı kötü? Şu an ışık açık bak. Işığa bakabiliyor musun? Ben şöyle. Aha. O ne lan? Şurada bir şey var lan. O kesin kırmızıdır. Kırmızılıdır. Bak görüyorsun. Aha. Bak bir şey yazıyor. Bunu sakın oynamayın. Altınızı sıçabilirsiniz. Bu oyunu seviyorsanız tekrar geliniz. Aha. Bir haberlere bakacağım. Evet şurada. Bu ne lan? Bu galiba benim bölümüm. Bak bunlar gelecek bir şey yanına. Şimdi ya. Onları mı satayım? Bu ne lan? Ben şu karakteri ilk kez gördüm. Şunu da ilk kez gördüm. Şunu ayakkabılı düşmüş adama. Onu alsın biri zaten. Dur bakayım kime atsam? Hangisinden korkuyorsanız yorumlara yazın. En çok bu. En korkucunu atıyor musunuz? 1, 2, 3. Oğlum Roblox şapkası var üzerinde. Ananı sikeyim. Lan git. Salak. Ama bunu hiç sevmiyorum. Aaaa! Salak dişlerini gıcırtlatıyor. Bilgisayara mı atayım? Bilgisayara at. Normal lan bu. Ama biraz korkunç bir ses. Evet, üç. Bu kim? Bu ne lan? Bu arada şeyin sesiydi lan. Bir tane şey var. Aa, ağaç vardı ya onun sesi. Şu çiçek.
Bu ne lan? Salak salağa benziyor bu. Ne oluyor? Bırak. Amına. <laughs> Bir an küfür edecektim. Git. Bu kim? Bu herhalde turunculu. Evet. Bunlar ne korkacağım be? Yüzü patlamış adamın. Ha bu çok korkunç. Bakmayacağım. O ne lan? Ağzına sıçayım. Çık çık çık. Bu kediydi. Tipi değişmiş. Bu herhalde pembeli. Atıyor. At. Çünkü buraya bak. Aha pembe. Salak pembe bu. Oğlum! Yüzü ölmüş adam zaten. Bak kalbi gözüküyor adamın. En sevmediğiniz karakter hangisi? Tabii ki şu. Şu. Bak bu. Ve başka yok ki benim sevmediğim. En sevdiğim karakter ben de tabii ki. Buna ne olur? Ananı! Bu hiçbir şey yapmıyor galiba. Bu korkuyor lan. Gizem. Bu çiçekti doğru. Oğlum dişe bak adam. Yok. Yakından göstereyim. Bu şuraya koyacağım ama dikkat edemiyorum. Allah hiç sevmedim karakter. Bir anda bir tane korku sesi vardı bunun. Tam yapıyordu böyle. Böyle al bunu. Bu ne lan? Lan! Kime at? Bunu atayım lan. Bunu daha hiç denemedim. Bu ne lan? Lan Roblox adam. Ağaç olmuş lan. Ağacın kılığına girmiş. Ben bunu denemiştim. Bu ne lan? Bu neydi? Ah. Başka denemediğim var mı? Sen bu ne be? Ah, teneke kafaydı bu. Lan bu ne? Çok korkunç lan. Bir de bunu denemedim. O ne lan? Beni mi gördü lan bu? Bana bakıyor ya lan bu. Ondan vallahi oyunu silesim var şu an. Vallahi çık ESC'ye basacağım. Dörde geçiyoruz. Ne diyorum lan? Lan çık. Reklam çıkıyor.
4 4. Ara. Ara yazdım. Aa yazdım. Vallahi yazdım. Sprunki 4 şu. Şu. Neyse oyuna gireceğim. Ha girdim. Tam ekrana bas. Oyunu yapan kişinin de ismini görüyorsanız siz de oynayabilirsiniz. Fotoğraf, oyun kapak fotoğrafı bile koymuş. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bunları siz bakın. Hareket ederse siz bana söyleyin, tamam mı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar geldim, yüklendi mi? Oğlum bakayım. Yüklenmedi daha. Burada incecik gözüküyor. Burada daha biraz incecik gözüküyor. Ne alaka lan? Biraz bilgisayar iğrenç gözüküyor söyleyeyim. Siyah ekranda iğrenç gözüküyor. Güzel bir ekran olsa bak. Bu ne lan? Ne? Gir gir. Gir. Ya bırak beni lan. Oğlum az önce eşyaları gördüm. Heh. Dur bakayım şunu ayarlardan. Aa! Red yapmayayım. Black, yellow, green, blue. Tamam. Böyle daha iyi gözüküyor. Kim koyacağım? Bu güneş. Gözükmüyor bakın ya. Ortaya güneş atayım mı? Ortası. Bu ne? Bu ne? Sesi kapat, sesi kapat. Şu kesin daha korkunçtur. Aaaa! Lan git. Neyse. Bu bayağı korkunç. Sesi, kulağımı kapat. Aaaa! Kapat, kapat, sesi kapat. Sesi kapat abi, sesi kapat. Allahu Ekber. Şu tank yapıyordu. Kulak.
Korkmadım ama. Bak şu. Bu ne lan? Adam ölmüş zaten. Bu zaten yabani bir karakter. Dur lan. En merak ettiğim buna ne olmuş? Oğlum buna hiçbir şey olmamış. Kötü bir Sprunki karakteri. Bu ne? Aa! Aa diye ses yaptım. Böyle değişik bir ses çıkmaya başladı. Sıra sende. Bu ne lan? Aa, buna daha iyi olur. Aha. Güzel bir ses olacak. Oha! Bayağı iyi bir ses. Buna daha iyi olacağına eminim. Tak tak diye ses çıkarsa bayağı iyi olur. Bayağı iyi bir ses yaptım. Neyse gidin. Lan dur. Ekranı koyamadım. Oğlum gidin gidin. Gidin gidin. Silemiyorum bak. 100 yaparsam sesi ne olur? Allahu Ekber. Hiçbir şey olmadı. Korkmadım ki. Neyse kapat şu sesi. Lan. 100 yapmayayım da sesini. Seslerden bayağı korkuyorum. Oğlum bu gitsin ya. Bu salak salak gözünü mü yiyor lan bu? Neyse. Oha tepeden gitti. Bu kim acaba? Pembe ise. Aa kedi. Normalleşmiş biraz sanki. Bu şeyde. Aynı lan. Neyse. Sıra bunu istemiyorum. Aa! Bir anda çok kötü bir ses yaparsa altıma sıçarım. Yemin ederim birinci bölümden dördüncü bölüme kadar gittim yani. Şunu al. Ya! Şu şeye olmuş. Bu kötü. Aa! Bu ne lan? Bunlar ne korkacağım ben? Gözü görmez ki bunu. Aşağı bakıyor biri şöyle dönüyor şöyle dönüyor. Ses de bayağı iğrenç. Böyle şarkı mı yap? Buna ne oldu lan? Bunu zaten kontrol ettim. Ayakkabı. Ayakkabı da. Oğlum lan. Bu da bu. Galiba bu arkadaş bunlar. Neden biliyor musun? Çünkü korkuyorlar bunlar. Bak bu da korkuyor bak mesela. Bak hareketine bakın. Burada da zaten o karakter var. Anasını satayım. Gidin. Neyse. Git. Oğlum git.
Neyse basamıyorum. Bu ne? Lan bu ne lan? Bir değişik bir müzik yaptım. Bununla bu bayağı bir korkunç ses çıkacak. Kulağınızı kapatın bu arada. Bunlar gitsin. Oyunu kapatamıyorum lan. Bu sesi bir tane Kaiser abi yapmıştı. Ben de yaptım onu sağ olsun. Haberlerde ne var? Haberlere bakamıyorum artık. Neyse 5'e geçelim uzatmadan. Ki Rum ki 5 5. Tamam dur. 5. Ara var. Arıyorum. Vallahi billahi aradı. Bu da öyle girmeyeceğim tabii. Sıcak. Ne alaka? Sıcak yazıyor. Allahu Ekber. Oğlum ayrı sanki lan. Bu aynı değil bence. Gözükmüyor mu da ekranlar? Neyse koyayım. Yine ben gidiyorum arkadaşlar. Bunlar niye hareket ederseniz yorumlara yazın bakın. Belki hareket ederler. Uzaktan koyayım da size. Daha rahat görün böyle. Bir yerlere hareket ettirici göster. 20 dakika video oldu. Ben bunu bir saat yapacağım. Canlı yayın çekeceğim. Arkadaşlar.
Duyuyor musunuz bu sesleri? Neyse siz göremiyorsunuz diye ben kaldırayım. 5. bölüm bir baktım. Şu değişik yaratık var. Abi ya, oğlum. Oğlum çok özür dilerim arkadaşlar. Sandalyem düştü. Bir de şey söyleyeceğim. Bir tane yarasaya benzeyen vardı ya. Oraya yarasaya benzeyen adam. Aa. Yarasaya benzeyen adam. Yarasaya benzeyeni atıyorum bakın. Bak ne olmuş buna? 14. bölümle aynı. Dur bakayım tipleri ne kadar değişmiş. Oğlum ne alaka? Al, at. Oğlum burada şey yok. Hiçbir şey olmamış buna. Bu güzel bölüm de olabilir. Buna ne şey olmuş lan? Hiç ne olmuş acaba? Oğlum bana benziyormuşuz. Şunun gözünü şey çıkmış. Buna ne olmuş? Bu bayağı bir değişmiş. Arkadaşlar çık çık çık. Arkadaşlar bu arada ben videoyu çekiyordum artık YouTube kanalımı ve 10.000 tane video koymak istiyorum. 1 milyon abone olmak istiyorum. Şu bilgisayarı kapat ya. Hala ses geliyor lan bak. Duyuyor musun? Nerede bakıyor lan? Buraya. Ne lan? Lan oğlum. Oh. Arkadaşlar selam, görüşürüz.